Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle nesneler üzerinde Photoshop'ta manipülasyon yapacağız. E, manipülasyon nedir diyecek olsa, olacaksanız iki fotoğrafı birleştirmedir. Yani genç bir yüzün üstüne, şöyle anlatayım, insanlar üzerinde genç bir yüzün üstüne yaşlı bir yüz oturtmanız gibi bir şeydir. Şimdi de biz de bir yüzden alacağımız ifadeyle bunu elmaya aktaracağız. Dersin sonunda da manipülasyonu daha iyi anlayacaksınız. Öncelikle nesnelerim şunlar, gördüğünüz gibi şöyle bir şirin bebek var. Evet, şurada da bir tane daha önceden almış olduğum bir elma var. Hemen başlayalım şuradan. Elmayı Photoshop'ta açıyorum. Şuradan çok pardon, arka planı hemen siyah yapayım ki daha rahat çalışıyorum bunda. Heh, şöyle. Aynı şekilde bebeği de şurada ayrı bir layer'da ayrı bir çalışma dosyası olarak açıyorum arkadaşlar. Öncelikle yapmam gereken şurada selection aracıyla, hatta şöyle lasso tool yapalım. Şuradaki yüz ifadesini almak. Evet, başlıyorum şöyle. Şuradan
Hem anadır hem bacı, evlat olur baş tacı, gönüllerin ilacı, yurdum kızı bir tane.
gördüğünüz gibi bu şekilde bir seçim yaptım ve Kontrol X ile kesiyorum arkadaşlar. Hemen ardından Kontrol V ile bu çalışmaya aktarıyorum. Kontrol X kesme aracıdır.
Ben onu çok sevmişim.
Kontrol V de
Memleketim.
yapıştırmak içindir. Hemen arkadaşlar basılı tutuyorum. Artıyor tabi. Şimdi yapmam gereken arkadaşlar, şunu öncelikle bir kalitelerini aynı orantıda yapmam gerek. Onun için şunu bir level level ayarı çekeyim. Bunun için Kontrol L tuş kombinasyonunu uyguluyorum. Ve şuradan biraz içeri alayım. Şunu da biraz şöyle yapalım. Daha düzgün bir yüz olur. Hemen ardından arkadaşlar Kontrol Shift U ile siyah beyaz yapıyorum. Ve şuradan Image, şöyle layer'ı seçeyim. Image Adjustment ve şuradan Desaturate. <laughs> Pek bir telaffuz edemedim ama Ctrl Shift C T R L U ile bu işlemi yapabiliyoruz. Kısa yolcu olduğum için direkt o işleme başvuruyorum. Hemen ardından arkadaşlar yapacağımız diğer bir işlem, şunu biraz büyüteyim. Tam resmin genişliğinde olsun. Evet arkadaşlar. Şu anda şurada gördüğünüz gibi layers'larda şurada modlar var. Bunlardan bana en uygun olanı seçip işlemimi tamamlayacağım. Bunun için deneme yanılma yolunu kullanalım. Yani modlar genelde resimlerin kalitesine veya renklerin birbirine uyumuna göre değişir. Hemen başlayalım arkadaşlar. Dissolve hayatta olmaz. Evet, gördüğünüz gibi Darken güzel gözüküyor ama
Üşüyorum.
başka modlara bakalım.
Mavişim küskün çiçek,
Overlay.
bu şehirde üşüyorum.
Evet, şurada modları yön tuşlarıyla değiştiriyorum. Bakın gördüğünüz gibi siz buradan da aynı mouse'tan şöyle seçip yapabilirsiniz ama yön tuşlarıyla daha kolay modları seçmem. Evet, şu biraz
Şehrin ortasındayım,
şöyle alayım arkadaşlar.
sevdanın arkasında. Dertler benim peşimde, ben senin peşindeyim.
Evet, gördüğünüz gibi bu biraz daha güzel bir etki yarattı. Şurada istemediğim yerler var. Bakın tam şurada
Dertler benim peşimde.
istemediğim yerler var. Onları silebilirim fır silme aracıyla. Hemen şuradan silme aracına geçiyorum. Şuradan da opacity değerini ayarlıyorum. yüzde otuz yeterli. Şunu da size'ını artıralım. Evet, hatta şunu biraz daha da belirginleştirelim. Gördüğünüz gibi. Hatta biraz daha verelim.
Bir çiçeksin mavişim, canımda taşıyorum. Bir çiçeksin mavişim, canımda taşıyorum.
Evet, kaşlar burada gördüğünüz gibi. Şurada göz ve ağız kısmı.
Taşıyorum.
Önemli olan bu renkleri sağlamaktır.
Yani alttaki resimle üstteki resmin renklerini birbirine uyumudur. Bu sayede manipulation başarılı oluyor. Nesneler, nesneler üzerinde bu kadar da arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde modlar ve renkler, ayarlar yardımıyla bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Hatta biraz elmanın level ayarını yapayım. Şöyle bir,
Sevdanın arkasında
evet, fazla,
ben senin peşindeyim.
evet, gördüğünüz gibi şu şekilde bir olay oluyor. Elma üzerinde uygulanmadı sanırsam. Oka basmadığım içindir.
Ben senin peşindeyim.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde başarılı bir manipulation olay yapmış oluruz. Bir dahaki derste manipulation, manipulation'ı insanlar üzerinde, yani başka yüzü diğer yüze nasıl aktarırız gibi bir tarzda bir ders vereceğim. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.